Serinin ilk bölümlerinde gözaltına alınan Mysterio, mahkemece akli dengesi bozuk bulunarak Ravencroft Hastanesi'ne yatırılmış. Burada terapi görüyor. Terapisti Quentin Beck'i hayal gördüğüne dair ikna etmeye çalışıyor. Ölmesi, bir iblisle tanışması, o iblisin onu dünyaya geri göndererek bir misyon vermesi. Hepsi kafasında oluşan şeyler diyor. Tabii Mysterio bunu kabul etmiyor. Terapist bu gördüğü sözde iblisin ismini söylemesini istiyor. Mysterio reddediyor çünkü söylerse geleceğini iddia ediyor. İsmini bilenleri de genelde öldürüyor. Terapist ise bunun gerçek olmadığını görmesi için ismini söylemesi gerektiği konusunda ısrar ediyor. Mysterio korkudan çığlıklar atıyor ama ismini söylemiyor. Yine de çığlıklar yeterli oluyor. Kindred'in mekanı basmasıyla terapistin kaçması bir oluyor. Kindred Mysterio'ya bakıyor. Her şeyi berbat ettin diyor. Ve onu sırtından çıkan uzun çıyanlarla parçalara ayırıyor. Cinayetinden sonra Peter'a söyleniyor. Peter, bunu gördün mü? Umarım görmüşsündür. Umarım korkudan şok geçiriyorsundur. Umarım bu ölümden sorumlu hissedersin. Şimdilik kim olduğumu bilmeyeceksin ama bana Kindred diyebilirsin. Ve bu sözlerin tümünü Peter kabusunda duyuyor. Terapisti telefonda görüyoruz. Telefonu kapatıyor ki tam arkasında Kindred. Anlaşılıyor ki terapist aslında Mysterio'ymuş. Ölen Mysterio da onun eski terapisti. Quentin Beck eski terapistini illüzyonlarla kandırarak Mysterio olduğuna inandırmış ve kendisi de terapist kılığında Kindred'den saklanmaya çalışıyormuş. Sözde hastasına sürekli Kindred ismini söyletmeye çalışmasının nedeni de Kindred gelsin ve onu öldürsün diyeymiş. Böylece onu öldürtmüş oldu ve Mysterio öldü fikri oluşturmaya çalıştı. Fakat Quentin salak gibi terapist olarak Ludwig Reinhardt ismini kullanıyor. Bu onun eski alter egolarından biri. Kindred'in de bunu bildiği için ipuçlarını birleştirmesi hiç zor olmamış. Onu oracıkta öldürmemek için zor duruyor ama son bir şans daha veriyor. Ona üzerinde yazılar olan bir sürü sayfa uzatıyor. Örümcek Adam yine iş başında olduğu için Mary Jane arkadaşı Carly Cooper'la bir araya geliyor. Fantastik Dörtlü konulu bir müzikale gidiyorlar. Mary Jane'in modellik günlerinden arkadaşı yeni oyuncu Melanie Daniels sahne alıyor. Daniels, Mary Jane'in gölgesinde kalmıştı ama M J sahneleri terk edince ortam ona kaldı ve ödüllü bir oyuncu oldu. M J, Daniels ve Cooper binaya girerlerken tepeden karanlık bir figür onları izliyor. Oyun sahne almaya başlıyor ki fazla sürmeden yeni Elektro mekanı basıyor.
Bu kadının ismi Francine Fry. Eski Elektro'ya yanlışlıkla temas ederek kızarmıştı. Çakal onun klonunu yaptı ve bu klon işlemi sonrasında Elektro güçleriyle uyandı. Yani bu aslında ölmüş Francine'in klonu. Melanie Daniels'ı tutsak alıyor ve çok kısa bir süre içerisinde fanlarından para toplamak istiyor. Fakat gel gör ki hiç kimsenin onu sevmediği anlaşılıyor. Kimse kadın için ödeme yapmıyor. Tam bu sırada M J'in arkadaşı Cooper sahneye çıkıyor. Kadın bir polis. Onu sakinleştirmeye çalışıyor. Birkaç şey diyor, kimliğini gösteriyor. Ama Elektro oralı olmuyor ve onu kızartıyor. Ardından da hiç para toparlayamadığı için çok kızıyor ve Daniels'ı öldürmek istiyor. Ama Daniels birden peruğunu çıkarıyor ve M J olduğunu anlıyoruz. Set amirinden Cooper'ı koruması için yeterli malzeme bulmuşlar ve Cooper onu oyalarken Mary Jane kıyafet değiştirip Daniels'ın yerini almış. Tabii Elektro hepten deliriyor ve tam Mary Jane'i kızartacak ki kafasına sahnedeki akvaryumun suyu boşalıveriyor. Set amiri bu kısmı halletmiş. Bunlar olurken Spider-Man büyük avdan sonra ortadan kaybolan doktor Curtis Connors'ın peşinde. Onun izini buluyor, yer altında kendine özel bir alanda yaşıyor. Ama bu alan robotlarla korunuyor. Anlaşılıyor ki ensesindeki çipi çıkarınca Lizard kontrolsüz kaldığından Connors kimseye zarar vermek istemiyor ve kendini yer altında bir yere saklamış. Robotlar Lizard kontrolden çıkarsa onu durdursunlar diye başında nöbet bekliyor. Örümcek Adam bir dünya robotla cebelleşirken Connors'ı ikna ediyor ve Connors robotları durduruyor. Ensesine tekrar çip takıyorlar ve ailesine, üniversitedeki işine geri dönüyor. Peter Parker da onun asistanı olarak derslerine devam ediyor. Mary Jane az önceki büyük olaylardan sonra T V'de yer alıyor ve eski ününe bir anda kavuşuyor. Eski menajeri onu arıyor ve elinde çok güzel bir senaryo olduğunu, mevcut popüler anını iyi değerlendirebileceklerini söylüyor. Mary Jane çok heyecanlanıyor tabii ama senaryonun kimin elinden geldiğini bilse hiç bu işe girişmezdi. Elektro ise yüksek güvenlik önlemleriyle cezaevine taşınırken aracına bir saldırı oluyor. Ama bu onu öldürmek için değil, kaçırmak için. Syndicate isimli ekip onu da aralarında görmek istiyormuş. Ve tüm bu olaylardan bağımsız dünyanın bir köşesinde gökyüzünde açılan bir boyut kapısından Miguel O'Hara altı yüz on altıya düşüyor. Serinin en başından beri Vali Kingpin bir nesnenin peşinde. Tam onu ele geçirdiğini sanıyor ki Boomerang'ın ondan önce davrandığını anlıyor. Boomerang'ı bulmaları için polislere haber veriyor ama Boomerang'ın yani Fred'in Parker'la arkadaş olması işleri zorlaştırıyor. Çünkü Kindred Parker'a bulaşmaması konusunda Kingpin'i başlarda uyarmıştı. Bu arada Elektro ekip arkadaşları tanışmış. Ekip lideri Beetle. Üyeler Trapster, Lady Octopus, Scorpia, White Rabbit.
Bu ekipteki kişiler farklı organize suç örgütlerinde bulunmuşlar ama çok erkek egemen bir ortam olduğunu düşünüp kendi kadın suç örgütlerini oluşturmaya karar vermişler. Ekipteki herkes geçmişte bir şekilde Boomerang'la sorun yaşamış. Aynı şekilde Electro da yakın zamanda bir sorun yaşadığı için onu da ekibe dahil etmişler. Hepsi bir oluyorlar ve Boomerang'ı işkenceyle öldürmek istiyorlar. Boomerang yani Peter ve Randy'nin ev arkadaşı Fred artık iyi olmaya çalıştığı için sürekli onlarla takılıyor. mister Negative'den May halaya kalan garibanlar için yemek ve bakım evini toparlamaya yardım ediyorlar. Peter Parker hala Boomerang'la zaman geçirmeye alışmaya çalışıyor. Halasıyla samimi sohbetleri onu delirtmek üzere. Birden beynindeki sinyaller her şeyi unutturuyor ve dev bir patlama. Syndicate. Boomerang saldırıya rağmen bütün pişkinliğiyle kadınlarla konuşmaya çalışıyor. Geçmiş geçmişte kaldı, arkadaşlığımız bozulmasın gibi şeyler diyor. Ama aslında hepsine yürümüş zamanında hıyar. Hiçbiriyle arkadaş değil doğru dürüst. Kadınlar tabii bu gevşek hallerine kanmıyorlar ve saldırıya geçiyorlar. Bu noktada Boomerang Peter'a May halayı da alıp kaçmasını söylüyor. Ekip onu yerden yere vuruyor. Peter ne kadar kaçıp gitmek istese de bunu yapamayacağını kendisi de biliyor. May halayı güvenli bir odaya kapatıyor ve onun yardımına koşuyor. Spidey olay yerine gelince Syndicate'da bir panik oluşuyor ve o boşlukta Boomerang'lı ekip olan Spidey kadınlara ciddi zarar vermeye başlıyorlar. Fakat sonra kadınlar toparlanıyor. Anlaşılıyor ki sürekli ekip çalışması eğitimleri yapıyorlarmış. Çalıştıkları varyasyonlarla saldırmaya başladıklarında birbirlerine alışık olmayan Spidey ve Boomerang'ı bir güzel pataklamaya başlıyorlar. Hele Boomerang'ın sakarlıkları Spidey'i engelleyince bayağı bir dayak yiyorlar. Yetmiyormuş gibi Boomerang gaz silahını ortalığa atınca Spidey yanlışlıkla tutuyor ve gaz yiyip bayılıyor. Ekipten bir kadın Spider-Man'i hemen orada öldürmek istese de ekip lideri Beetle Boomerang için geldiklerini ve onu yakaladıklarını söylüyor. Onu alıp uzaklaşıyorlar. Ekip merkezlerine döndüğünde Boomerang'a işkence yöntemleri planlıyorlar. Ekip lideri Beetle o anda izin istiyor ve ayrılıyor. Bir bağlantı kuruyor. Kingpin'le. Kingpin Beetle'a Boomerang'ı canlı getirmesi için çok önceden para vermiş. Yani Syndicate ekibi falan hikaye. Beetle çoktan yerlerini söyledi bile. May hala Spidey'i kendine getiriyor. Örümcek Adam hemen evine dönüyor. Çünkü Boomerang'ı takip etmek için haftalar önce ona verici yapıştırmıştı. Boomerang yani Fred çamaşırı yıkamayan pislik bir adam olduğu için de verici kesin hala üzerindedir diye düşünüyor. Yapması gereken tek şey evinden vericiyi takip eden cihazı alması. Eve geliyor ki camdan girmeden ev arkadaşı Randy'yi kız arkadaşıyla birlikte görüyor. Bu Beetle.
Randy aslında Beetle'ın bir süper kötü olduğunu biliyormuş ama Randy'ye bu işleri bıraktığını söylemiş. Yine de daha önceden çok hıncı olduğu için ev arkadaşını kaçırdığını itiraf ediyor. Üstelik bakım evini de mahvetti. Randy bu duruma çok kızıyor ve onun asla değişmeyeceğini söyleyip onu terk ediyor. Bu arada Syndicate'ın üssünü Beetle'dan öğrenen Kingpin polis gücüyle kapıya dayanmış durumda. Teslim olmalarını ve Boomerang'ı da teslim etmelerini istiyor. O sırada da Spidey olay yerine geliyor. Kingpin sürekli basında Spidey ile dostmuş gibi davranarak prim yapmaya çalışıyordu. O yüzden Peter ona dokunmayacağını düşünüyor. Ama öyle olmuyor. Polisleri üzerine salıyor Spidey'nin. Bu arada Syndicate hazır Spidey polisleri oyalıyorken Boomerang'ı öldürüp kaçmaktan yana. Ama tabii Beetle onu sağlam vermek istiyor Kingpin'e. Diğer kadınlar bundan habersiz olduğu için Beetle'ın duraksamasına anlam veremiyorlar. Boomerang ise durumu çakıyor. Ortaya lafı atıyor. Lideriniz para karşılığı beni Kingpin'e vermek için anlaştı, sizi sattı. Ekip üyeleri bu fikre inanmaya başlıyorlar ki doğru zaten. Tam o sırada polis gücü biraz orantısız kuvvet kullanıyor. Tankla Spider-Man'e ateş ediyor. Tankın topu binanın duvarını yerle bir ediyor. O karambolde Boomerang Beetle'a bir kağıt parçası uzatıyor. Beetle onu okuyor. Duraksıyor ve Boomerang'ı serbest bırakmaları gerektiğini söylüyor. Syndicate üyeleri hepten dumur oluyor. Liderleri ekibe dönüyor. Anlaşılan o ki Beetle ekip içinde Kingpin'le anlaşma yapmış. Boomerang'ı verecekler ve ekip olarak Kingpin'in yasal yakın koruması olacaklar. Bunu istemesinin nedeni erkek arkadaşına söylediği gibi süper kötülüğü bırakmaya kararlı olması. Fakat diğer üyeler bunu istemiyor. Süper kötü kalmak istiyorlar. Beetle Boomerang'a dönüyor ve kağıdı onlara da göstermesini istiyor. Bu arada Örümcek Adam hala polislerle cebelleşiyor. Aslında hepsini dağıtır ama polislere vurmak istemiyor. O yüzden hep savunmada kalıyor. Derken Syndicate kağıtta her ne yazıyorsa ikna olmuşlar ve Spidey'e desteğe geliyorlar. Spider-Man durumu hiç anlamasa da Beetle Boomerang'ı alıp uzaklaştırmasını istiyor. İkili kaçıyorlar. Burada Spidey Boomerang'a özellikle May halayı tehlikeye attığı için çok kızıyor. Kingpin, Beetle bilmediği ne varsa her şeyi hemen anlatmasını istiyor. Boomerang, tamam anlatacağım ama bu hikaye hiç hoşuna gitmeyecek örümcek adam diyor. O da başka bir hikaye. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.